Değerli konuklar, şimdi birer dakika lütfen son sözlerinizi almak istiyorum. Reyhangül Hanım, buyurun. Son olarak ifade etmek istediğiniz birkaç cümle sizden alalım. Buyurun.
Öncelikle herkesten Allah razı olsun. Doğu Türkistan için ne gerekirse yapmaya çalışıyorsunuz. Bundan zaten zerre kadar şüphemiz yok. Biz devletimizden ayrıldığımız zaman hiçbir yere düşünmedik. Kafamıza ilk gelen de her zaman düşündüğümüzde Türkiye oldu. Türkiye'ye babamız kadar, anamız kadar güveniyoruz. Ve Türkiye'den bir şey isteyecek de hakkım yok. Allah razı olsun, her ne gerekirse yapıyor. Bizim şu an 5 senedir ayrı kaldığımız çocuklarımız annesi babası hayatken tek başına öksüz, yetim bırakılmış durumda ve tek başına yaşam mücadelesi vermekte. Şu hiçbir canlığa zarar veremeyecek kadar masum, suçsuz çocuklarımız tek başına kaldı, 5 senedir habersiz, annesinden babasından ayrı. Hepinize malumdur, anne evlat deyince etle tırnak gibi birbirinden koparılmaz. Yakup aleyhisselam peygamberken yüksek makamlara layık birisiyken evladından Yusuf aleyhisselamdan ayrı kaldığı zaman evlat acısına dayanamamış, iki gözünden ayrı kalmış. Şimdi biz anne olarak, bir addi insan olarak ve hele hele bizim çocuklarımız Çin gibi bir devlet kaldıysa biz nasıl burada sabredelim, nasıl burada uyuyalım, boğazımızdan bir lokma geçsin. Ben her gün gelen haberlerde gördüğüm zaman, hani vatanımdan geldiğim haberlerde babasız, annesiz kalan çocuklarının gölde donarak öldüklerini, her bayramda, Ramazan bayramı olsun, Kurban bayramı olsun, bir köşede öksüz bir şekilde birinin gelip başını okşamasına muhtaç bir şekilde boynu bükük ağlarken o videoları görüyorum. Her gördüğümde kendimi avutmaya çalışıyorum, sabret diyorum. Ama ki bugün abilerimden Allah razı olsun, gerçekleri anlattığı zaman benim kalbim gerçekten çok acıdı. Her gün gördüğüm haberleri kalbime bastırmaya, unutmaya, böyle bugünlerde geçecek diye kendime sabır dilerken bu acıları her dinlediğimde kalbim çok acıyor. Kendime, kardeşlerime, çocuklarımıza çok acıyorum. Hani biz insanız ya, insanın kalbini taşıyoruz ya. Bir hayvan yavru kedisinden ayrı kaldığı zaman attığı feryat, ağıt, çığlıklarına dayanamıyoruz. Ne pahasına olursa olursun şu hayvanı annesine kavuşturmak için elimizden ne gelirse yapıyoruz. Ve gördük, videolarda olsun, haberlerde olsun görüyoruz. Ve bizim 5 tane annemiz 5 senedir çocuklarından haber alamıyor. Üstelik çocuklarımız 18'den küçük, annesiz babasız tek başına. Bu annelerimiz bir anne olarak şu an Türkiye'deki çocuklarına hem annelik hem babalık ediyor. Gerekirse abla, kardeş oluyor, akraba oluyor, teyze oluyor. Ne gerekirse onu yapmaya çalışıyor. Ve aynı şekilde Doğu Türkistan'da kalan çocukları için de Annelik vazifesini, annelik kimliğinin görevini yerine getirmeye çalışıyor. 5 senedir ne gerekirse yaptı. Hatta en son dedi ki ben iç organlarımı vereyim, çocuklarımı bana geri verin. Şimdi Çin kendisi izin verdi bize Türkiye'ye gelmemiz için. Vermeseydi zaten gelemezdik. Bizim suçumuz ne? Bütün hayatında ev hanımı olarak Çin'in kanunlarına uygun şekilde yaşamakta olan annelerin ne suçu? Şu masum çocukların ne suçu? Ne suçu var ki annesinden babasından ayrı bırakılıyor? Biz 5 senedir bunun için mücadele ediyoruz. Çin devletinden şunu talep ediyorum. Masum çocuklarımızın annesiz, babasız, öksüz bıraktığı çocukların en kısa zamanda anne babasının yanına yollamasını talep ediyorum. Çocuklarımız masum, suçsuz.
Peki.
Onları bu kadar cezalandıramaz.
Siz de masumsunuz, siz de suçsuzsunuz.
Ve
Yani ne suçunuz var da bunlar?
2021 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde annelerimiz kadın haliyle İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek gitti. Bunu da biliyorsunuz. Ankara'da 2 kere basın açıklaması oldu. Ondan fazla haber kanallarında yayınlandı. Sağ olsun Sayın Bakanımız Süleyman Soylu Beyefendi ile görüştük. Yardımcı olacağını söyledi. Ve o günlerde Çin'in Wang Yi gelmişti. Onunla görüşmeyi ısrarla talep ettik. Hiçbir şekilde kabul etmedi. Üstelik küçücük dilekçemizi çocuğumuzun hakkında en azından hayatta olduğu haberini ver ki çocuğum hayattaymış. En azından dünya gözüyle görebilirim umuduyla ben hayatını tutunayım.
Peki.
Buna bile izin vermedi. Wang Yi bizimle görüşmedi. Biz Çin vatandaşı olarak işlem yapmak istediğimiz zaman bir sürü sıkıntı çekiyoruz. Hiçbir işlemimiz eline alınmıyor. O yüzden Türk devletinden mümkünse uygun bulursa eğer biz 5 anneye Türk vatandaşlığının halledilmesini ve çocuklarımızın hayatta olduğunu en azından araştırmamız için yardımcı olmasını talep ediyorum. Bu kadar.
Peki.
Allah hepimizden razı olsun.
Evet, birer.